Herkese merhaba, Yerimde Olsan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok güzel bir video çekeceğim. Ee, şu gördüğünüz kutu bana Farmasi Official tarafından, yani sevgili Tuba tarafından gönderildi. Böyle gördüğünüz içerisinde birkaç parça malzeme var ve çok tatlı da bir kutusu var. Burada ona tekrardan teşekkür ederim. Bunlarla ilgili size bir e, video yapacağım. İlk izlenim gibi de olacak. Aslında biraz kullandım ama kullandığım süre içerisinde bunlarla ilgili görüşlerimi size aktaracağım. E, hadi o zaman makyaja başlayalım. İlk başta ten ürünlerinden başlayayım. Bu gördüğünüz C C kremi göndermiş. E, bildiğiniz gibi B B kremler aşırı bir şekilde popüler oldu, çok sevildi ama benim yakınımda hani bir farmasi satan olmadığı için ben edinim kullanma şansına erişemedim maalesef. E, ama hani Merve Özkaynak'ın videolarında, başka birçok e, YouTuber'ın videolarında da çok severek kullandıklarını duymuştum. Size e, katalogdan ne gibi etkileri olduğunu söyleyeyim. Bunun etkileri e, multivitamin ile cilt direncine artış, e, makademia özü ile gün boyu nem sağlıyor, vitamin B üç ile doğal parlaklık veriyor, yulaf özü ile besleyici ve onarıcı, yirmi beş koruma var, ipek protein ile ipeksi bir cilt, kolajen ve argan yağı, anti-aging etkisi, vitamin C ile cilt tonu düzenleme. Bu gördüğünüz e, açıktan ortaya, bir de ortadan koyuya. Bendeki rengi sanırım açıktan ortaya doğru, light to medium. Bu arada C C kremin B B kremden farkı burada yedi etkili, burada sekiz etkili. Yani aralarında böyle aman aman bir fark olduğunu düşünmüyorum. Ama bu şey diyor, hani B B krem sivilce ve akne ciltleri siyah noktaları için e, daha fazla iyi olduğunu söylüyor. Her neyse, biz bunu ilk başta yine çalkalayalım. Bugün ben Yves Rocher'in bu gördüğünüz, benim yani aldığım günden beri severek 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 kullandığım süngeriyle. Biliyorum size çok sordum, Beauty Blender mi alsam, herkes Avon'u söyledi ama e, Görkem Karman'ın çok fazla güvendiğim için bilgilerine, önerilerine, o yüzden ben e, almak istemedim çünkü çok kötü yorumladı hani onu. E, ben de bu Yves Rocher'i o denemişti. Çok iyi olduğunu söylemişti. Ben de gidip bundan bir tane edindim. Cidden de çok çok iyi. Bununla ilgili bir blog yazısı en kısa zamanda zaten gelecek. Böyle alıyorum. Burada bu ürünler gerçekten çok güzel kokuyor. Bu arada bu ürünü ben e, ilk sürdüğümde hani az gelmiş olabilir dedim deyip deyip üst üste sürdüm. Aslında ya, yanlış, yani çok fazla bu tarz ürünleri üst üste sürmeyi sevmiyorum ama bu böyle hani yapış yapış şey e, olmadı. Hani katman katman durmadı. O yüzden bayağı da iyi bir şekilde uyguladı ürünü. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yani aşırı bir şekilde kapamadı ama yine de e, cildimin rengini eşitledi. Gördüğünüz gibi bunları şey yaptı ve ben bu ürünü gerçekten beğendim. E, pudra kullanmayan biriyseniz yani ya da çok pudra kullanmayı sevmiyorsanız, ya ben bu ay, yaz aylarında çok fazla kullanmayı sevmiyorum. T bölgem hariç.
Bunda da böyle bir etki yaratmadı. Yani pudra kullanmama hiç hiç gerek kalmadı. O yüzden ben bu ürünü baya baya beğendim. Yani hani bu bitsin bir daha alacağım. Çünkü C C kremlere aşırı bir merakım var. Flormar'ı kullandım. Ee, başka birçok ürününü daha kullandığımı <laughs> hatırlayamadım ama yani çok çok seviyorum. Şöyle bir şekilde bir tane sıfır dokuz numaralı allığı. Ben bu allığı görüp görüp çok çok beğeniyordum. Birçok YouTuber, blogger'da. Yani o kadar harika bir rengi var ki. Şöyle göstereyim. Yani çok çok harika bir rengi var. Böyle turunculuk ama hafif de bir böyle pembelik, tam bir turuncu da değil. Ee, ben bunu şimdi göreceksiniz far olarak da kullandım. Far olarak da bayağı kalıcı. Onun için ilk başta şöyle bir fırça alıyorum. Ve crease bölgeme uygulayacağım. Bakar mısınız yani sadece bir dokundurmamla nasıl rengini verdi. Ben bu şekilde çok çok e, harika durduğunu düşünüyorum. Ve şimdi de aldığım allık olarak da uygulayalım. Fırçamı hafif alıyorum. Yani bu geldiğinden beri başka allık kullanmadım. Zaten ben turuncu ya da e, hot mama gibi o tarz allıkları çok seviyorum. Bu arada bu mat bir renk. Şimdi kaşlarımı hemen ben yapayım. Sonra bir sütlü kahverengiyle dolduruyorum. Bu arada buradaki kaşlarım maalesef küstüğü için çok fazla çıkmıyor. E, çıkması için de birkaç markanın e, çıkartıcı yağlarını kullanmaya başladım. Umarım işe yarar. Şimdi bu Flash isimli bir tane kutudan rimel çıkıyor. Bu rimel şöyle açalım. Oldukça büyük bir fırçası <laughs> var yani. E, büyükten küçüğe çok gitmiyor yani çok küçük gözlüler bence bunu kesinlikle kullanmasın. İlk başta da yani ben sürdüğüm zaman e, çok fazla taşırdım. Hele şu üstlere değdirdim. Umarım bu videoda <laughs> değmez. Fırça zaten çok önemli bir şey. Biliyorsunuz ki çok küçük gözlüyseniz bu rimeli önermiyorum. Daha küçük fırçaları, rimelleri vardır farmasinin. Onlara bakabilirsiniz. İlk kat oldukça günlük kullanıma uygun bir sürüş sağlıyor. Yani hani bunu sür ve çık. Yani çok doğal bir görüntü veriyor. Ama ikinci, üçüncü ve dördüncü katı bile sürebiliyorsun. Öyle sürmeye çok çok müsait ve uygun. Bu arada alt kirpiklerime de sürdüğümde hiçbir şekilde akma, böyle düşme şekilde yapmadı. Mesela o Maybelline'lerin maalesef ki sürdüğüm zaman altlara aşırı bir şekilde dökülüyor. Evet, bu şekilde bu sefer yukarılara bulaştırmadım. O yüzden çok mutluyum. Şimdi bir tane de en son olarak da bu rujumuz çıkıyor. Bu ruj ise sıfır sekiz numara. Şu gördüğünüz e, gül kurusu gibi Hafif böyle pembemsi, e, çok çok hoş bir renge sahip. Bunun da içinde hani bu e, bunun içinde şey yazıyordu ya, makademia diye okunduğunu düşünüyorum. E, makademia olması lazım. O yağdan e, bunda da var. Yani bu normalde sürdüğüm zaman nemli. Gerçekten nem veriyor. Evet, makyajım bitmiş <laughs> hali bu şekilde. Aslında bu ruj pek uymadı bu makyaja ama e, yine de hani başka makyajlarda çok çok güzel bir şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum. E, ambalajları da çok beğendim ben. Diğer ürünleri de zaten sizlerle aldıkça tanıtırım. Ama ben çok çok sevdim. Yani hele C C kremini e, B B kremi kadar gerçekten iyi bir sonuç veriyor. Bence yani onu da kullanmaya da devam edeceğim. Zaten blogda da bunları kullandıkça yorumlarımı orada detaylı olarak bulabilirsiniz. Bugünkü videom böyleydi. Tekrardan bu güzel kutusu için Tuba Hanım'a teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.